Oha, o nasıl girişti lan öyle? Tır mı kullanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Opet'ten mi alsak ya? Ha? Shell'e gidelim ya, Shell'den alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük. otuz dokuz otuz beş, şuraya bak ya. yüz iki nokta üç. Sıfırlayalım. Tamamdır. Benzin aldık. Şimdi gidelim bakalım. Of, rüzgara bak be. Lan bu ne? Ha. Mutlu günler. Bol rüzgarlı, serin, <laughs> biraz soğuk İstanbul gününden hepinize sevgiler, saygılar. Aramıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımızın abone sayısı tek tek artıyor. Ben de tek tek tüm abonelerime sevgiler, saygılar yolluyorum. Selamlar. Abi yürüyün biraz, yürüyün anasını satayım ya. Biraz yürüyün yani kardeşim ya.
Benzine yine zam gelmiş. otuz dokuz küsür olmuş. <laughs> Ne güzel dünya değil mi arkadaşlar vallahi. Kumaş alıyorum mesela örnek. Tamam mı? Gidiyorum şeye, kumaşçıya kumaş alıyorum. İşte atıyorum. Rakamları sallayacağım. Metresi yüz lira mesela. <laughs> Ertesi hafta almaya gidiyorum. yüz elli lira. Oh, ne güzel dünya. <laughs> Vallahi süper. <laughs> Harikasınız ya. Yemin ediyorum harikasınız. Muhteşem ya. Gerçekten. Markete gidiyorsunuz, bir şey alıyorsunuz. <laughs> İki gün sonra gidiyorsunuz, fiyat değişmiş. Bir dilim Kürt böreği, küt böreği on T L olmuş ya. on T L. Bir dilim küt böreği. Bir tane poğaça on T L. Şuraya bak. Şuna bak, önü bomboş. Pazar sabahı ya, aheste aheste gidiyor amcam. Davul zurna eşliğinde git bari ya. Davul zurna eşliğinde git bari yani. Millet sarhoş gibi ha. <laughs> Vallahi. <laughs> İnsanlar sarhoş gibi, sarhoş. Pazar sabahı demek ki böyle oluyor. Mayışmış insanlar. Ülkede neyi neresinden tutsak e, şey oluyor. <laughs> Elimizde kalıyor. Geçen Samsun'dan arkadaşım bir tanesi ikinci el bir M T X aldı. Bana şeyi sordu, sigortayı sordu.
Motorun sigortası ne kadar diye ben yaptırdığımda üç bin liraydı. Ama dedim tabii yılbaşı girdi araya, bir şeyler girdi. İlla zam görmüştür yani. dört bin beş yüz lira. <laughs> Şuraya bak ya. yüz yirmi beş C C motorun e, sigortası dört bin beş yüz lira. Ülkede zam görmeyen hiçbir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, ülkede cansız olan her şey, bak cansız olan her şeyin fiyatı e, inanılmaz bir şekilde artıyor. Yani kanatlanmışlar, hani e, şey diyor ya, kanatlandık uçuyoruz diyorlar ya. <laughs> Mesela domates kanatlanmış uçuyor, patates kanatlanmış uçuyor. Mesela kibrit çöpü ya, kibrit çöpü kanatlanmış uçuyor. Saman kanatlanmış uçuyor. Cansız olan ne varsa, Kürt böreği <laughs> kanatlanmış uçuyor. Anladınız mı? Poğaça kanatlanmış uçuyor. Benzin kanatlanmış uçuyor. Her şey kanatlanmış uçuyor. Canlı olanlar, yani bizler insanlar da <laughs> yerin dibine batıyoruz. Gerçekten yerin dibine batıyoruz. Şimdi ben kendi işimde e, Trendyol'daki satışlarım çok fazla şey olmazsa, hani yoğun olmazsa boş kalmamak için dükkan dönsün diye tamir işleri yapıyorum, özel dikim işleri yapıyorum falan filan. Mesela otuz liraya paça yapıyorum. <laughs> Piyasada elli liradan aşağı paça yapan yok. Markete gidip mesela e, şey yapıyorlar. Alışveriş yapıyorlar. altı yüz lira, yedi yüz lira, bin lira paraları ödüyorlar. Hiç gıkları çıkmıyor. Önümde mesela dün e, bir tane bayan alışveriş yaptı. Aldı aldı kaç para? yedi yüz seksen lira. Hiç gıkı çıka-, çıkmadı. Çıkardı verdi parayı. E, aynı kadın, örnek olarak söylüyorum. Yani aynı kadın mesela bana geliyor, paça yaptıracak, otuz lira diyorum. Ay abi çok değil mi? <laughs> Anladınız mı? Elektrikçi çağırıyorsun, diyorsun ki gel abi şeye bak diyorsun. E, işte lambam bozuk, gelip bakar mısın diyorsun. iki yüz elli lira. Gelip bakması iki yüz elli lira servis parası. Tabii. Ama bu devran böyle yürümez, ben söyleyeyim. Bu devran böyle yürümez yani. Benim otuz liraya paça yapmamla kimse kendini kârda zannetmesin yani.
Geçen hafta benzin aldığımda otuz sekiz liraydı. Bu hafta aldım otuz dokuz lira. Bak yani görüyorsunuz yani bir hafta. Ben bu arada hani şey depoyu tam boşaltmıyorum. Yani ortalama motor yüz on yüz yirmi kilometre yol yaptığım zaman e, şu benzin göstergesi iki diş falan düşüyor. E, düştüğü zaman hemen gidip alıyorum. Ne olur ne olmaz. Hem havalar soğuk, motorun içi, içinde sürekli şey olsun, e, full depo olsun. E, kar mar yağarsa falan filan onun faydasını görürüz. Öbür türlü de zaten benzini böyle dibine kadar bitirmeyi sevmiyorum. Motorun içinde benzin olsun yani abicim. Bir zararı yok. Zaten sürekli zam geliyor, görüyorsunuz. Gördüğümüz gibi hep birlikte görüyoruz tabii ki. Böyle. Bugün de böyle. Ya anlatacak e, o kadar çok şey var ki ama e, gerçekten bu durum çok sıkıcı ya. Çok sıkıntılı yani bu durum. Ve insanların buna sesi çıkmıyor ya. İnsanlar ya bilmiyorum yani. Sanırsın ki bu son yirmi senede böyle insanların beynine bir şey enje- enjekte ettiler. Hiç mal gibi ya. Kimse hiçbir şey görmüyor ya. Vallahi billahi. Kimse hiçbir şeyi umursamıyor. Yani geçen gün bir tane bayan müşterim var, diyorum ki bak yeni yasa çıkardılar. İsterse senin evini, arsana el koyabiliyor. Bu konuyla ilgili daha önce şey yapmıştım. Kadın böyle yapıyor. Koysun diyor. Koysun diyor. Biz ona sevdalıyız diyor. Koysun diyor. Evim onun olsun diyor. Arsam onun olsun diyor. Abi neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Gerçekten neyin kafasını yaşıyorsunuz? Anlamıyorum yani gerçekten hiç. Hiçbir şey anlamıyorum. Yazık yani, yazık günah. Hani sen elli yaşında altmış yaşında bir bayansın. Böyle düşünüyorsun ama senin bak torunun var, senin çocuğ-, çoluğun var, çocuğun var. Bunlar böyle bak şu anda ben size bir şey söyleyeyim yani. Bizim ülkemiz Hollanda gazetelerinden bir tanesi şöyle bir şey yazmıştı. Türkiye dünyanın üç yüz sene gerisine gitti. Bundan bir sene önce falan yazmışlardı. üç yüz sene geri gitti. Düşünün yani. Bu kadar rezil bir durumdayız yani. Çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz hepiniz çekeceksiniz yani. Bu bugünlerin cefasını herkes çekecek, herkes. Tabii. Kendinizi düşünmüyorsanız çoluğunuzu çocuğunuzu düşünün ya. Vallahi billahi manyak mısınız abi siz ya? Kafayı mı yediniz?
Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. Bu arada motorun e, far ampullerini kendim değiştirdim. Bosch marka aldım. İki tane taktım buna. Daha önce en son yaptırdığımda bir tane e, bir tanesi şey olmuştu. Patlamıştı. Bir tane ampul taktı. iki yüz elli lira para ödemiştim. Sonra ampul fiyatlarına baktım. Onun taktığı ampul otuz lira falan. Serviste yaptırmıştım bunu. Başka bir serviste. Yok işte kafayı söküyorum. Bunun e, çünkü alttan el sokmak için yeri yok. Bu şu üst parçayı, şu granajı çıkarmak gerekiyor. Dolayısıyla cam, şuradaki saplamaların falan çıkması gerekiyor. Şunun da çıkması gerekiyor. Ondan sonra oraya ulaşabiliyorsunuz. Kendim yaptığım alyanlarım var zaten. Şunlara alyan anahtar gerekiyor. Bu, bu, şu, şu. İki tane de bunun altındaki saplamalar için. Bir daha değiştirdiğimde olmazsa video çekerim. Nasıl oluyor siz de görürsünüz. Şöyle genel olarak motoru bir göstereyim. Şöyle. Yakışıklı motor. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.